Bu gördüğünüz meyvenin adı altın çilek. Her derde deva, muhteşem bir meyve. 3-5 tanesi yaşlanmayı yavaşlatan özelliğe sahip. Kansızlığa çok iyi gelen, metabolizmayı hızlandıran, bağışıklık sistemini güçlendiren altın gibi bir meyve arkadaşlar. Gördüğünüz gibi size açılımı da yapayım. Küçük bir domatesi andırıyor. İçerisinde de bir sürü çekirdeği var. Tadı da bal gibi. Şimdi tadımını da yapacağım. Bu tadımı da kızım yapsın.
Ben bunu ilk başta şeye benzetmiştim. Kiraza, sarı kiraza. Ama yediğimde altın altın gibi.
Evet, altın çileğimiz.
Tadı çok güzelmiş.
İçerisi bal gibi muhteşem bir meyve.
Evet. Sanki ben altın yedim. <laughs> Şu an.
Evet, altın yemiş gibi hissediyoruz.
Evet.
<laughs> Afiyet olsun.
Ben çok beğendim. Tavsiye ederim, siz de deneyin. Sonuç 10.
10 üzerinden 10 veriyoruz.
Hayatımda yediğim en güzel ve en ilginç meyvelerden bir tanesi.
Afiyet olsun.
Ben sadece bir tane değil, 4-5 tane daha yiyeceğim.
Evet, günde 3-4 tane yiyebiliriz.
Evet. Görüşürüz.